11. soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir logaritma sorumuz var. Uzunluklar var. Dikkatle bakarsak hepsinin toplamı logaritma 3 tabanında A, yani x artı y artı z eşittir logaritma 3 tabanında A. Bu bir cepte. Şimdi y ve z'nin toplamına bakalım. Y artı z eşittir logaritma 3 tabanında b. Ve aynı şekilde x artı y'ye bakalım. X artı y eşittir logaritma 3 tabanında c. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. İkinci ve üçüncü denklemi alt alta topladım şu ikisini. X artı 2y artı z eşittir logaritma 3c logaritma 3b. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bu yeni oluşturduğum denklemden şu denklemi çıkarırsam x'ler gidiyor, z'ler gidiyor. 2y'den de y'ye gidince y eşittir ne oldu? Logaritma 3c artı logaritma 3 tabanda b eksi logaritma 3 tabanda a oldu. Buradan da y eşittir. Tabanlar aynı, arada artı varsa çarpılır, eksi varsa bölünür. Yani logaritma 3 tabanında b çarpı c bölü a. Sonra logaritma döngüsünden 3 üzeri y eşittir b çarpı c bölü a'yı elde ederiz. Zaten bize 3 üzeri y'yi soruyordu, o da b çarpı c bölü a arkadaşlar. Evet, 12. soru yine bir logaritma sorusu. Cetvellerin boyuna bir dikkatli bakın. Logaritma 2 tabanında 48'den logaritma 2 tabanında 3 çıkarırsam şu uzunluğu bulurum arkadaşlar. Çıkaralım birlikte. Logaritma 2 tabanında 48 eksi logaritma 2 tabanında 3. Az önce söylediğim gibi tabanlar aynıysa arada eksi varsa üstler bölünür. Logaritma 2 tabanında 16 yaptı, 48 3'e böldüm. Logaritma 2 16'da nedir? Logaritma 2, 2, 4. 4 başa düşer yani 4. Şurası 4'müş arkadaşlar. Aynı mantıkla şurayı bulalım. Logaritma 4 tabanında 128 eksi logaritma 4 tabanında 2. Bu da eşittir logaritma 4 tabanında 64. Ne yaptım? 128 2'ye böldüm. 64 nedir arkadaşlar? Logaritma 4 tabanında 4'ün 3'ü 3 başa düştü. Yani burası da 3'müş. Gördüğünüz gibi aslında bu dik üçgen olduğu için 3, 4, 5 üçgeni. Şu 5'i nasıl bulacağım? Logaritma 2 tabanında x eksi logaritma 2 tabanında 5 eşittir 5. Ne yapıyorduk? Yine logaritma 2 tabanında x bölü 5 eşittir 5. Şu 2'yi buraya attık. X bölü 5 eşittir 2 üzeri 5. Buradan da x bölü 5 32 yaptı. İçler dışlar 32 kere 5 150 160 arkadaşlar. Ve cevap Bursa. Güzel bir dizi sorusu arkadaşlar, bakalım. Ortak çarpanı pozitif bir tam sayı olan bir geometrik dizinin ilk 3 teriminin çarpımı 64, toplam 14. Dikkat! İlk 3 terim şunlar değil midir arkadaşlar? Şuradaki terim mesela A1, şuradaki A2, şuradaki A3. Bunların çarpımı demek arkadaşlar. A1 ile A3'ün çarpımı zaten neydi? A2'nin karesi, bir de A2 var. Burada ne oldu? A2'nin kübü eşittir 64. Buradan da A2 4. Ortadaki 4 olduysa arkadaşlar buradaki 4 bölü R'dir.
Buradaki de 4R'dir mantıklı düşünürsek. Çünkü bu R ile çarpınca 4 olacak. Bu da R ile çarpınca 4 yapacak. Bunların hepsinin toplamı da 14'müş. Toplayalım. 4 bölü R artı 4 artı 4R eşittir 14. Buradan da 4 bölü R artı 4R eşittir 10. İsterseniz arkadaşlar değer verebilirsiniz ama ortak çarpan bir tam sayı olduğu için ben hemen sayı verdim. R eşittir 2 verdiğiniz zaman 2, 8 oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde çözebilirsiniz. Ya da işte 4 artı 4R kare eşittir 10R çarpanlar ayırma da yapabilirsiniz. Şimdi R'si 2 çıktıysa artık birinci terim 4 bölü 2'den ne yaptı arkadaşlar? 2. Şuraya yazıverelim. Sonraki 4. 2 2 gidiyorlar. 8, 16, 32. 5 tane yazdım. Bunların toplamı 32, 40, 60 ve 62'dir. Evet, bakalım ne diyor. Şimdi AN gerçel sayı BN şu şekilde tanımlanmış ama dikkat, BN aynı zamanda aritmetik diziymiş arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Şimdi öncelikle B1'i bulalım bir. B1 eşittir A1 artı A2. Nasıl yazdım? N yerine 1 koydum şurada, tamam. O zaman B1 A1 A2 vermişler. 1 2 daha. B1 3. B5'te 9 vermişler. Bakın arkadaşlar. B5 nasıl yazılır? B1 artı 4D. Buradan da B5'i 9. B1'i 3 bulmuştum. 4D karşıya attım. D'si ne olur? 3 bölü 2 mi yapar? 3 versem. Evet, 3 bölü 2 arkadaşlar. Şimdi D'si 3 bölü 2 ise şöyle birazcık uğraşacağız bununla. B1'i falan bulduk ya. B1 3 demiştim. B2 3 bölü 2 fazlası yani 4,5 diye vereyim. B3 1,5 fazlası 6. B4 7,5 ve B5'i zaten 9 diye vermişlerdi. Şimdi bunları kullanacağım arkadaşlar. Nasıl kullanacağım? B1 zaten kullandık. Gelin B2'yi birlikte yazalım. Şuraya B2 yazarsak ne olur? A2 artı A3 mü olur? B2 zaten 4,5 bulmuştum. A2 de soru kendisi ne diye vermiş? 2 diye vermiş. 2 artı A3. 2'yi karşıya attım. Buradan A3 eşittir 2,5. Bu bir cepte. Şimdi B3 kullanalım. B3 ne olacak arkadaşlar o zaman? N yerine 3 yazıyorum şu yukarıda. Şurada yazıyorum yani bakın. B yerine 3 N yerine 3 yazdım. A3 artı A4 oldu. B3'ü kaç bulmuştuk? 4,5. A3'ü ne bulmuştuk arkadaşlar? 2,5. 2,5 A4 daha, demek A4 de buradan 2 çıktı arkadaşlar. Bakayım. Herhangi bir işlem hatası yok. Sonrasında arkadaşlar kimi kullanacağız? B3 6'ymış. İşlem hatası varmış. Aman dikkat. Çünkü bir garip geldi de. Şurası 4,5 yazdım ya. Aman dikkat. Bakın B3 burada 6 yazıyor. 6 2,5. Şurası 3,5. Aman ha.
İşlem hatası yapıyorduk. Tamam. B3'ü şuraya baktım yanlışlıkla. Şuraya bakmam lazım. Siz dikkat edin. A4 3,5. Devam ediyorum. Şimdi kimi kullanacağım arkadaşlar? B4 kullanacağım. B4 eşittir A4 artı A5. B4 de 7,5. A4'ü biliyor muyuz arkadaşlar? Az önce bulduğumuz hocam. 3,5. Kendi kendime konuştum, fark ettiniz mi? Burası da A5. 3,5 karşıya attım. A5 4. 2,5 3,5 4. Tamamdır. Şimdi A5 bölü diyor. 4 bölü A4 eksi A3. 3,5'tan 2,5 çıktı 1. Yani 4. Cevabım Denizli. Bir kontrol edelim arkadaşlar biz bunu. 14. Gerçekten Denizli Denizli, tamamdır. Evet. Ne diyor soruda bakalım. M eksi 1x kare eksi 3m eksi 1x artı 2m ikinci dereceden bir denklemin kökü. O zaman kök ne demek? X gördüğün yere m'yi yapıştır demek. Yapıştırıyorum. M eksi 1 çarpı m kare eksi 3m eksi 1 çarpı m artı 2m eşittir 0. Dağıtıyorum arkadaşlar. Ne oluyor? M3 eksi m kare. Ondan sonracığıma eksi var. Eksi 3m kare. Eksi ile eksi çarptım. Artı artı m artı 2m eşittir 0. Düzenleyelim. M3 eksi 4m kare artı 3m eşittir 0. Arkadaşlar burada çarpanları ayırdır. M parantezini alalım önce. M kare eksi 4m artı 3 eşittir 0. Sonra şunu da çarpanları ayırırsam eksi 3 eksi 1 yani m eksi 3 çarpı m eksi 1 eşittir 0 oldu gördüğünüz gibi. Buradan m 0 3 1 olur. 3 tane diye atlarsanız aman dikkat. Her zaman bulduğunuz şeyi yerine koyun. 1 koyamazsınız çünkü 1 koyarsanız burası 0 x kare olur. Yani x kare olmaz. X kare olmaz, ikinci derece olmaz. Demek ki m1 olamaz. Cevabımız 0 ve 3 olabilir yani. O zaman iki farklı değer var. Aman dikkat. Bulduğunuz şeyleri arkadaşlar sonuçları yerine bir koyun. İlker Hoca böyle demişti dersiniz. Evet. 16. soru. Fx x kare eksi 4x eksi 5 parabolü kullanarak elde edilen f eksi x, fx, f2x artı 10 parabolleri veriliyor. Buna göre 3 parabolün tepe noktaları birleştirerek elde edilen üçgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle x yerine eksi x ya da 2x falan verip de yapabilirsiniz. Ama ben şöyle bir şey deneyeceğim. Önce fx'in tepe noktasını bulalım. Tepe noktası nasıl bulunuyor? Fx için yapayım şöyle. R'si eksi b bölü 2a. Yani 4 bölü 2'den 2. 2 koyalım. 2 koyunca ne çıkıyor? 4 eksi 4 eksi 9. Tamam. Bunun tepe noktası bu. Peki f eksi x'in tepe noktası nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Sonuçta bunlar parabolü. X'lerini sadece eksi x yapmayacaklar mı? O zaman sadece x'i değişir diye düşünüyorum.
Eksi 2 eksi 9 olur. Aynı mantıkla f2x artı 10 diyor arkadaşlar. Şimdi bunun tepe noktasının fx'in tepe noktası 2 idi ya. 2 eksi 9'du. İçeri 2x yapmak için buraya ne vermem lazım? Çünkü aynı yapmaya çalışıyorum. 1 olması lazım arkadaşlar tepe noktası. Tamam. Denk gelmesi için. Normalde eksi 9'du. 10 birim de ileri doğru öteledim arkadaşlar. Yukarı doğru. O da 1 olur. Yani dediğim gibi bu bir kısa yol. Hani eğer aklınıza yatmazsa işte fx'i bulun. Sonra x yerine eksi x yazın. Sonra oradan tepe noktası bulun. Sonra da x yerine 2x yazın. Artı 10 ekleyin, yine tepe noktası bulun. Öyle de çıkar ama ben böyle bir yöntem göstermek istedim size arkadaşlar. Buradan da noktaları bir bulayım tabii ki. 2'ye eksi 9. Bir noktamız burada. Diğeri eksi 2'ye eksi 9. Diğeri de 1'e 1. 1'e 1 neresidir? Şurasıdır. Neyi soruyor? Şöylemesine üçgen alanı. Şurası zaten 2, 2, 4 birim. Şu yükseklik arkadaşlar nedir? Normalde şuradan şuraya kadar 9. Bir de burası 10. Şu yüksekliğim 10 birim. 10 çarpı 4 bölü 2'den 20'dir arkadaşlar. Evet. 17. soru güzel bir soru. Arkadaşlar 6, 5, 4, 3, 2, 1 sayıların rakamları yerlerini değiştirerek 6 basamak sayılar yazacak. Sayıların kaç tanesinde tek rakamlar artan sırada bulunur? Arkadaşlar burada size bir çakallık anlatayım. Normalde siz kaç tane farklı sayı yazabilirsiniz? Ne yaparsınız? 6 faktöriyel, bu da 720 dersiniz. Tek rakamlar artan sırada. Şimdi arkadaşlar tek rakamlar sayının içerisinde önemli değil. 135 diye bulunabilir mi? Yani 1, 3, 5 sırasında ya da 1, 5, 3 ya da 3, 5, 1 ya da 3, 1, 5 ya da 1, 5, 1, 3 ya da 5, 3, 1. Kaç farklı şekilde bulunur arkadaşlar? 6 farklı şekilde. Yani ben sadece bir tane ihtimal arıyorum. Sadece bana tek rakamlar artan sırada olması için 1, 1, 3, 5'ler bana lazım. Ama 6 farklı şekilde sıralanıyor. Demek ki 720'yi 6'ya bölersem 120 elde ederim. Ha bunu nasıl öğretirler arkadaşlar size? Şöyle derler. Sizin elinizdeki sayıları bantlayın. 6, 4, 2'yi verin. 1, 3, 5'i bantlayın. Bunlar hep arkadaşlar aynı sırada olmak zorunda. Şöyle yaptılar. 6, 4, şunlar aynı. Tekrarlı permütasyon mantığıyla arkadaşlar. Burada kaç tane sayı var? 6 faktöriyel. Tekrar edenler x'ler 3 faktöriyel. Buradan size direkt şey buldururlar. Ne denir ona? 120'yi buldururlar arkadaşlar. Ancak bakın aslında mantığı nereden geliyor? Bütün sayılar 720 tane. 6 basamaklı. Bu 1, 3, 5 kendi halinde takılırken bu sırayla olur, bu sırayla, bu sırayla, yani 6 farklı sırada olduğu için ve bana sadece artan sıra sadece 1, 3, 5 şeklinde oldukları lazım olduğu için 6'ya böldüm. Böyle güzel bir çözüm oldu.
Evet, çocukluğumun oyunu Pac-Man galiba arkadaşlar bu. Bir bilgisayar oyununda bu karakter boru içinde ilerliyor. Önüne çıkan tüm bilyeleri yiyor. Mavi bilyeler artı 3, pembeler eksi 2. Bir tane götürelim. Mesela B, C, D'ye götürelim arkadaşlar. Maviler ne demiştik? Artı 3. 3, 6, 9 böyle gittiğimi düşünün. İkişer düştüm. Buraya gelirse 5. 3, 6, 9. Buraya gelirse arkadaşlar ne oluyor? Pembeler eksi 2 ise 3. Şu yolu takip ederse arkadaşlar 3, 6, 9, 12, 15, 18. 18'den kaç düşeceğim? 5 tane pembe yani 10 düşeceğim. 8. Şu yolu devam ettirirse 3, 6, 9, 12, 15. 15'ten 10 düşeceğim. 5. Tamam. Şimdi soruda neyi soruyor? 5'i soruyor bakın. Artı 5 puan. Şimdi dikkat. Yani bu çocuk şu yolu gitmeli ya da şu yolu gitmeli. Başka çaresi yok artı 5'ler için. Şimdi buraya geldi. Burada kaç ihtimali var? 2. 1 bölü 2. Bunu bir cebe attım. 1 bölü 2 devam ediyorum. Şuraya geldi. Şunu seçtiğim varsayın. 5'e gidebilir, 3'e gidebilir, 8'e gidebilir. 5'i istediği için 3 ihtimal var. 1 bölü 3. Artı şuraya geldi. Pardon. Şuraya geldi. Şu aşağıdan gidebilir. Bunun zaten 1 bölü 2 ihtimal var. Çünkü ya buraya ya buraya gidiyor. Buraya gittikten sonra önüne engel çıkmıyor. 1 bölü 2. Bunları da toplarsam 1 bölü artı 1 bölü 2'den 3, 4, 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bakın şuradan şuraya gitmek 1 bölü 2. Çünkü 2'ye ayrılıyor. Burada da 3 tane var. Yani bu 1 bölü 6. Bu neden 1 bölü 2 direkt? Zaten bakın ya buraya ya buraya gidiyor. 1 bölü 2 ihtimal. Buradan sonra zaten engel yok. Yani başka ihtimal yok. Bu yola girdin mi oraya gidersin yani. Evet. Limit sorusu arkadaşlar ne diyor bakalım. N ve A birer gerçel sayı. Limit x giderken a'ya fx, x a'ya giderken gx ne? Bakın arkadaşlar burada sizin bulabileceğiniz şeyler şu. Limit x a'ya sağdan giderken fx eşittir ne? Limit x a'ya soldan giderken fx ne? Ve aynı şekilde diyorum. Limit x a'ya giderken soldan gx eşittir ne? Ve limit x a'ya giderken gx eşittir ne? Fa ne diyor? Arkadaşlar sürekli olsa tamam fa ne olur ama sürekli ilgili bir şey yok. Bu gitti. Limit a soldan gx sağ sol fark etmez burası ne? A sağdan fx yine ne? N n daha 2 n. Tamam. Üçüncüsü arkadaşlar. Üçüncü öncül artık hepimizin alıştığı. Tamam bunlar n bölü n. N bölü n her zaman 1 midir? Hayır. Neden? Çünkü n 0 olabilir. 0 bölü 0 1 yapmaz. O yüzden şurada 0 hariç demiyorsa buna dikkat edin. Bu her zaman kurulan bir tuzak. Cevap yalnız 2. 20. soruya bakalım arkadaşlar ne diyor?
Evet, böyle bir fonksiyon vermişler. Gerçek sayı süreklidir diyor arkadaşlar. Zaten burası solu sağı, burası kendisi. Tamamdır. Şimdi bundan kurtulmak için şöyle yapın. Bu belki size garip geliyordur. X gördüğünüz yere a üzeri 9 yazın. Zaten x 1 olduğu için a da 1 olacak. Bir şey değişmeyecek. Ya da en son hallederiz. X gördüğünüz yere a9 yazın. Yazarsam küp kök a9 eksi 1 bölü küp kök a9 eksi 1. Şu 9'muş pardon. A9 küp, o zaman burası yukarısı. A küp eksi 1, aşağısı a eksi 1. A küp eksi 1 nasıl açılır arkadaşlar? A eksi 1 a kare artı a artı 1 bölü a eksi 1. Bunlar gitti. Yani a kare artı a artı 1. Şimdi x'ler 1 ise a'lar ne olmak zorunda mecbur? A üzeri 9 da 1 olacağı için a yerine 1 yazacağım. 1 yazarsam 1, 2, 3. Yani sağ ve sol 3 çıkıyor. Sürekli olduğu için fonksiyon değeri de 3 çıkması lazım. Yani k artı 6 eşittir 3. Yani k eksi 3 oldu. Böylelikle Denizli oldu. Haydi 21. soruya geçelim.